Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Erdal kardeşimle ziyarete geldik, buluştuk. Erdal kardeşim sağ olsun beni hep gelir izler ama değer bilen bir kardeşimdir. Ben de onu çok seviyorum.
Allah razı olsun. Eksik olma abi.
Sağ olsun. Hemşerim aynı deredeniz ama aynı dereden olmaktan ötürü çok güzel bir kalbi vardır. Bugün beraberdik yani, bir çay içtik, çorba içtik.
Teşekkür ederim abi. Ayağına sağlık.
İyi yani.
Allah razı olsun.
<laughs> Sağ ol Erdal'ım. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi. Ayağına sağlık.
Güzel bir uşak. Yakışıklı bir adam yani.
Çok sağ ol. <laughs> Senden, senin kadar değil.
<laughs> Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Sizler için şarkılar yapıyorum. Bugün stüdyoya gideceğim yine akşam inşallah Allah'ın izniyle. Olmasa yarın konuşacağız, bakacağım. Güzel bir şarkımız var, onu okuyacağım. Sizler için çalışıyorum. Sizlere bir şeyler, müzik vermeye çalışıyorum. Benim yaptığım iş müzik. Başka bir şey yok. Eskiden pazarcıydım. Çok bağırıyordum patates, soğan. <laughs> Şimdi de şarkılara bağırıyorum.
Evet.
Ama sizleri seviyorum yani. Rabbime emanet olun. Herkese duacıyım. Hoşça kalın.